Merhaba arkadaşlar, ben Cesur Yayın Admini Alperen. Bugün sizlere e, H T M L başlangıç dersi vereceğim. E, bu ders sadece başlangıçtır. Bu nedenle e, not defteriyle çalışacağız. Fakat e, bu başlangıçtan sonra bunu ileri götürmek için Dreamweaver gibi programlar kullanmak gereklidir. Hemen başlayalım. İlk olarak olmazsa olmaz H T M L'in baş tagı H T M L ve bitişte H T M L'dir. Ee, bir dakika keseyim videoyu. Evet arkadaşlar, size e, sitemizin kodlarından da örnek vermek istedim. Gördüğünüz gibi kodların en başında e, şu versiyon en başında H T M L tagıyla başlayıp en altında da H T M L tagıyla bitiriyor. Tagların hepsinin e, kapanış şeyinde şu eğik çizgi vardır. <clears throat> Sonrasında body tagı vardır. Body tagı aklınıza gelebilecek bütün tasarım işlerinin arasına konduğu tagdır. Body diyelim ve yine tagı kapatalım. Şimdi şu araya ne yazarsak H T M L olarak gözükecek. Örneğin e, <clears throat> center ortalama kodu. İlk tasarımım. Center'ı kapatalım. Evet, şimdi bunu ortaladık. <clears throat> Gördüğünüz gibi burada yine neyse body'yi şimdi bur-, buradan <laughs> bulmak zor olacak. Body ile başlanır. Bunun dışında <clears throat> gördüğünüz gibi meta tagları vardır. Bu meta tagları arama motorlarında özellikle görünür. Yani görün, sitenizin öne çıkması için önemlidir ve neredeyse her şeyde kullanılır. Çünkü sitenizi ileri götürecektir. Bu her tasarımda kullanılır. Ee, title dediğimiz etiket bu, e, site başlığınızı, yani şurada mesela ne diyor? Blogger Cesur Yayın diyor ya da Facebook diyor. Bu sitenizin başlığıdır.
Cesur ya da şöyle diyelim. Tasarım öğreniyorum. Ya da H T M L öğreniyorum. Kafanıza göre bunu değiştirebilirsiniz. Ee, kapatalım. Bu body tagının içine girmez kesinlikle. Şimdi şöyle yapalım. Ve e, bir de meta tagı ekleyelim. Şöyle diyelim. Meta. Örneğin neyi tanımlayalım? Ya, e, sitemizin yazarını tanımlayalım. Content e, eşittir Alperen. Kapat. Name yazar ve meta sonu. Meta tagını da şu şekilde kapatalım. Şimdi bunu e, şöyle bir şey yaptık. Hemen deneyelim. E, bunu site üzerinde açacağız. Yani tarayıcı üstünde açacağız. Bunun için e, şimdi şey yapmamız gerekiyor. Bir dosya adı belirleyelim. Örneğin ne diyelim? İlk tasarım. Buradan text şey metin belgeleri, yani T X T değil tüm dosyaları seçip tıklıyoruz ve H T M L nokta H T M L olarak kaydediyoruz. Bu H T M L, H T M L diye de kaydedilebilir, yani L olmadan. Ama bana H T M L daha iyi geliyor. İlk tasarım diyelim. Ve gelelim. Neredeymiş? İlk tasarım. Neden olmadı? Ben H T M L'de şey olarak açtırmıştım. Not defterini açtırıyordum. Tarayıcıda değil. O nedenle oldu. Sizde olması gerekir. İlk tasarımım gördüğünüz gibi. Diğer derslerimizle de e, sizinle paylaşacağız. Bizi takipte kalın. İyi